İnegöl'den hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler arkadaşlar. Gününüz aydın olsun, bereketli olsun. Dün akşam bende biraz böyle kırgınlıklar vardı. Ağrı kesici içmiştim. Biraz da böyle C vitamini takviye falan birazcık. Arkadaşlar sağ kolum felaket derecede ağrıyor. Bir bardağı kaldırırken bile inanın zor yapıyorum. Özellikle bu videonun editini yaparken bu kolum sürekli böyle acaba sabit kalmaktan mı dolayı onu da bilemedim. Belki de gerçekten kendimi de çok yordum. O yüzden de olabilir. Şimdi mutfağımıza geçelim. Kahvaltımızı hazırlayalım. Kahvaltıya Mustafa patates kızartması istedi. Patates kızartmasının yanına da bir soğanlı yumurta yapayım. Yani denemediyseniz mutlaka deneyin. Harika oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Yanına domates, salata böyle arkadaşlar. Dediğim gibi bugün hiçbir şey yapmak istemiyorum. Sadece mutfağımda yemektir. Belki yanına bir şeyler yapabilirim, bilemiyorum. Bakalım artık. Şimdi mutfağıma gideyim canlar. Bir an önce hazırlıklara başlayayım. Görüşürüz.
Tam salona geçtim. Arkadaşlarım aradı, dedi Aysun sana geliyoruz. Ben de tabii ki seve seve. Çalıştığımızdan dolayı epeydir biz görüşemedik. Şu an en müsait olanları benim arkadaşım, tabii ki gelin seve seve. Hemen çayımızı koyacağım birazdan. Hazırlıklarımla başlayayım. Boş çay vermeyi inanın hiç sevmiyorum. O çayın yanında mutlaka bisküvi olacak. Yani illa kek, kurabiye olmasına hiç gerek yok. Veya bir ekmek, bir kahvaltılık. Ya bilmiyorum, ben böyleyim. Annemden böyle gördüm. Ben de böyle gidiyorum. Şimdi dedim onlara güzel bir kek çırpalım. Bir de mercimek köftesi yapalım böyle acılı. Kendileri de acılı çok severler. Hazırlıklarımızı şimdi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Aslında benden hiçbir şey istemediler. Kesinlikle Aysun sadece kahve içmeye geliyoruz ama asla asla. Buzlukta poğaçalarım vardı, biberli ekmeklerim vardı. Onları çıkartacağım. Mercimek köftesi, kekimiz, çayımız, bol muhabbetimiz, neşemiz. Daha ne olsun arkadaşlar. En başta güler yüz, samimiyet. Yani bunlar olduktan sonra o çayın yanına boş ekmek bile olsa ben yerim arkadaşlar. Hiç önemli değil. O pastalar, böyle sunum masaları hiçbiri umurumda değil. Sadece bana samimiyet olsun, bu kadar. Sizler de benim gibi düşünüyorsunuzdur. Şu hayatta en büyük böyle aradığım şey samimiyet, doğallık. Güzel masalar olmasa da olur. Şık sunumlar olmasa da olur. Zaten benim masalarım da öyledir. Her şeyimizi beraber de hazırlarız. Hatta mercimek köftesine bana yardım edecekler. <laughs> Onları bekliyorum. Şimdi ben kekimi çırpayım. Onlarla birlikte mercimek köftesinin diğer aşamalarını birlikte yaparız. Mutfakta böyle oturup sohbet etmeyi inanın daha çok seviyorum. Bana daha çok samimi geliyor, daha sıcak geliyor. Şurada çayımız fokurdarken oh mis gibi böyle. Ben yine çok <laughs> konuşuyorum. Hadi bakalım, kolay gelsin hepimize. Arkadaşlar böyle iki kalıpta yapacağım. Yumurtalarımızı kırmaya başlayalım. Bildiğimiz klasik kek tarifi. 3 yumurta. 2, 3. Ellerimi de yıkayayım.
Bir su bardağı süt koyuluyor ama ben keke genelde 1,5 su bardağı süt koyuyorum. 1,5. Bir su bardağı sıvı yağ. Bir paket de vanilya arkadaşlar. Şimdi böyle bir iki dakika böyle çırpayım. Un istiyor bu. Birazcık daha. Şunu bir çırpayım bakayım şimdi. Arkadaşlar ben şimdi bundan koymak istiyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı dolusu. İnanın böyle hiç denemedim. Şu çikolataya bayılıyorum. Şu damla çikolata. Aa, ben bunu koyayım. Bunu ben en son kaşıkla karıştıracaktım. Tüh. Neyse şunu dökerim ben. Altına ben yağlı kağıt koydum. Böyle daha kolay çıkartabilmem için. İyice de vuralım. İçindeki bu hava kabarcıkları çıksın. Hadi bismillah. Ay çok koydum. Hemen keklerimizi fırına verelim. Gerçi diğerini vermiştim ben. Aslında kapağını ikisini birlikte koymam gerekiyordu. Hemen kapatayım. <laughs> Aman sönmesinler de. Arkadaşlar ben bunları da çıkarttım. Biberli ekmeğim ve poğaçalarım geçen yaptığımız. Ben bunları şimdi tost makinesinde ısıtacağım. Buzluktan çıkarır çıkarmaz da direkt tost makinesinde yağlı kağıdın arasında da ısıtabilirsiniz. Samimi olarak söyleyeyim, mikrodalgadan daha güzel. Ve fırına koyduğunuz zaman kuruma yapıyor ama tost makinesinde asla arkadaşlar. Ben önceden fırın aygazda yapıyordum bu ısıtma işlemlerini. İnanın kuruyordu ve hiç hoşuma gitmiyordu. Ama bu tost makinesinde samimi olarak söyleyeyim çok güzel oluyor. Şimdi ben mercimeği yıkayayım. Aygazda pişsin. Arkadaşlarım geldikleri zaman da artık son aşamalarını beraber yaparız.
Mercimek köftesine 3 su bardağı su koydum. Sonradan ben yavaş yavaş böyle 2 su bardağı su da ilave ettim. Çünkü bayağı suyunu çekmişti. Şimdi bunlar tamam oldu. Şimdi bir su bardağı şöyle köftelik bulguru dökeyim, karıştırayım. Ona göre kıvamına bakacağım böyle yavaş yavaş. Yarım yapayım. Bakalım. Biraz da çok az. Yani 1,5-2 su bardağından birazcık eksik oldu herhalde bu. <laughs> Herhalde diyorum. Öyle oldu diye düşünüyorum. Neyse, video izlerken bakarım ben. Evet, bu tamam. Şimdi ben kapağını da kapatayım. Bu tamamdır. Arkadaşlar şu an misafirlerim geldi. Hepsi arkamda oturuyor. <laughs> Şu an çekeyim mi kızlar sizi? <laughs> Şu iki tatlı kızı göstermek istiyorum. Maşallah, subhanallah. Beni çok izliyorlarmış. Böyle sürekli hiçbir videomu da kaçırmıyorlarmış sağ olsunlar. Bir şey söylemek ister misiniz?
Abone olun.
<laughs> Aa, teşekkür ederim. <laughs> Tekrardan hoş geldin Hüsniyeciğim.
Hoş bulduk canım.
Diğer arkadaşım kendisini <laughs> göstermemi istemiyor. Onu göstermiyoruz. Mercimek köftesini yapmaya başlıyoruz. Şimdi arkadaşlarımdan rica edeceğim. Onlar da yeşilliklere yardım etsin bana. Hadi bakalım başlayalım. Ben işlerimi yaparken arkadaşım sağ olsun böyle soğanını, salçasını ayarladı. İçine baharat olarak sumak da koydun değil mi? Aynen. Konuşmuyor <laughs> kendisi. Aynen öyle. Tuzunu da ilave ettik. Şimdi karıştıracağız. Eldivenle mi karıştıralım, şeyle mi? Eldivenle mi? Tamam.
Arkadaşlar şimdi el birliğiyle masamızı hazırladık. Ben şimdi böyle bir fotoğraf çekmek için ocağımın üstüne koydum. Birazdan fotoğrafını çekip Instagram'a story atacağım. Canım arkadaşım, ellerine sağlık kızlar. Gerçekten çok lezzetli yapıyor. Eli de bayağı lezzetlidir. Bir gün gidersem bir de poğaçaları gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi poğaçaları da ısıtıyorum. Böyle hazırladık. Arkadaşımın ellerine sağlık. Gerçekten mercimek köftesi çok güzel oluyor. Bütün her şeyini o yaptı. Yağını, salçasını ben hiçbir şekilde karışmadım. Bir tek haşlama işini yaptım. Kekimiz de böyle oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Pamuk gibi oldu. Diğer tarafta da iki tane bu güzel kızlarım bana yardım etti. Sağ olsun, onların da ellerine sağlık. Böyle bol da çikolata sos döktüm. Çok seviyorlarmış. Çayımız da hazır. Daha ne olsun? Şimdi bize afiyet olsun. Çaydan sonra tekrar bir araya geliriz. Bugün benim için gerçekten çok güzel bir gündü. İki tane çok sevdiğim arkadaşımı evimde ağırladım. Beraber yaptık, beraber hazırladık, sohbet ettik, hoş muhabbet. Gerçekten çok güzeldi. Bana da çok iyi geldi. Hüsniyeciğimin de iki tane böyle çok tatlı kızları var. Maşallah ikisi de zeka küpü. Onlar zaten beni sürekli izliyorlarmış. Hiçbir videomu da kaçırmıyorlar. İkisi de bugün böyle kekin çikolata sosunu yaparken bana yardım ettiler. Bayağı böyle onların da elinin lezzeti değdi. Buradan onları da çok öpüyorum. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah sıkılmadan izliyorsunuzdur, severek. Beğeni ve yorum yaparsanız da çok memnun olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kucak dolusu selamlar ve sevgiler hepinize.